Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İzmir köfte yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarifim var. Bütün püf noktalarıyla birlikte size güzel bir İzmir köfte tarifi vereceğim. Burada gördüğünüz üzere önceden malzemelerimi hazırladım. Sebze olarak soğan, patates, domates, biber ve maydanozum var. Burada da kıymam var, yumurtam var, ekmek içim var ve klasik baharatlarımız, salçalarımız olacak. Hiç zaman kaybetmeden istiyorsanız hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak kıymamızın harcını yapmakla başlıyoruz. İlk olarak kıymamın içerisine şöyle yarım soğan koyacağım. Oldukça ince bir şekilde kıydık. İçerisine şöyle birazcık bir tutam diyeyim. Maydanoz koyacağım. Bu da güzel bir lezzet veriyor. Aynı şekilde maydanozlarımı da ince ince kıyıyorum. Doğramış olduğum malzemeleri kıymamın içerisine ekliyorum. Şöyle burada önceden hazırlamış olduğum bayat ekmek içlerim var. Bu da bir bardağa yakın, gördüğünüz gibi iki parmak falan eksik. Normalde işte yarım kilo kıyma için bir buçuk su bardağı kadar bu şekilde ekmek içi kullanıyorlar. Siz de o şekilde ölçünüzü belirleyebilirsiniz. Burada bir adet yumurtam var. Az yaptığım için yumurtamı en küçük boy tercih ettim. Şöyle karabiber ekliyorum baharat olarak. Şöyle kimyon ekliyorum. Birazcık pul biber. Şöyle tuzumu da ekliyorum hemen. Şöyle çok az da zeytinyağı ekleyeceğim. Zaten yağda kızartacağımız için yağ da çekecek içerisine. O yüzden çok az ekliyorum yağsını. Daha sonra bu harcı güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Tercihe göre farklı baharatlar da kullanabilirsiniz siz. Bu arada ne kadar iyi yumurursanız o kadar lezzetli olacaktır. Köfte harcınızı güzelce yumurun. Köftemi şu şekilde bir on dakika kadar güzelce yumurdum. Şimdi bunlara şekil vermeye başlıyoruz. Şöyle elinize ceviz büyüklüğünde alabilirsiniz köftenizi. Daha sonra şu şekilde sıkma köfte yaparmış gibi elinizde yuvarlayın. Evet, şu şekilde ince uzun köftelerimizi yapıyoruz. Evet, şu şekilde köftelerimi hazırladım. Tam olarak on beş adet çıktı. Şimdi köftelerimiz bir kenarda dururken burada biz de patateslerimizi doğramaya başlayalım. Patateslerimizi de bu şekilde elma dilimleri olacak şekilde yapacağım.
Evet, patateslerimi de elma dilim olacak şekilde doğradım. Şimdi bunları ocakta kızartmaya başlayalım. Kızartma için çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle bol bol yağda kızartanları görüyorum ama hiç gerekli değil inanın. Şöyle tavanızın dibini örtecek kadar koyduğunuzda yeterli olacaktır. Zaten tam olarak pişirmeyeceğiz bu kısımda. Sadece yarım pişmiş olacak. Şöyle ilk olarak köftelerimi kızartmakla işe başlayacağım. Ve gördüğünüz gibi köftelerimin rengi değişti bayağı bir. Artık döndürmeye başladım. Köftelerim yeteri kadar kızardı. Artık alıyorum yavaş yavaş. Şimdi aynı şekilde patateslerimi atıyorum. Onları da biraz kızartacağım. Patateslerim de yeteri kadar kızardı. Patateslerimi bayağı bir büyük doğradığım için köftelerime bakarak biraz daha fazla kızarttım. Onları da alıyorum hemen şöyle bir köşeye. Son olarak da üzeri için burada biber ve domatesim var. Onlardan dilimleyeceğim. En üstüne onlardan koyacağım. Evet, bütün malzemelerim hazır. Şimdi hemen fırın kabıma yerleştirelim bunları. Şöyle bir köfte bir patates olacak şekilde yerleştirmeye başlıyorum. Daha sonra üzerine biberlerimi dizmeye başlıyorum. Şöyle son olarak da domateslerimi koyacağım. Evet, yemeğim hazır gördüğünüz gibi. Son olarak da üzerine şöyle bir sos yapalım sizlerle birlikte. Daha sonra fırınımıza verelim. Yemeğimin sosu için ilk olarak tabağım içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Aynı şekilde bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Daha sonra birazcık kimyon, biraz karabiber, şöyle biraz sarımsak tozu ekliyorum. Siz isterseniz sarımsak da dövebilirsiniz içerisine. Yağ eklemiyorum, zaten yağda kızarttığımız için yağsı yeteri kadar var. Çok ağır olmasını istemiyorum. O yüzden tekrardan yağ eklemeyeceğim. Şöyle burada kaynatmış olduğum suyum var. Ondan ekleyerek salçamı açmaya başlıyorum. Şimdi şöyle yemeğimin üzerine ekliyorum. Şöyle biraz daha su ekliyorum. Yaklaşık olarak iki iki buçuk su bardağı su eklemiş oldum. Yemeğim bu şekilde hazır. Şimdi bunu fırına yolluyorum. Piştikten sonra tekrardan birlikte olacağız. Evet, yemeğim pişti arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Daha yeni çıkarttım fırından. Mis gibi de kokuyor. Kameramı da buharlandırdı buharı. Şimdi şöyle sizlerle birlikte bir servis yapayım bunu.
Evet, şöyle yanına da pilav yapmıştım. Meşhur mısırlı pirinç pilavım. Bunun da tarifini kanalımda yine bulabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolar için de takipte kalın. Alt taraftan abone olabilirsiniz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.